Bugün mahallesinin takımı olan Yeniimaret Spor'un açılışına katılan Yeniimaret Mahalle Muhtarı Süleyman Amaç, mahallesinde eksiklik hissettiren ve hayati önem taşıyan bazı hususları yetkililere aktardığını ancak uzun süre geçmesine rağmen hala bir sonuç alamadığını belirterek ilgi beklediklerini söyledi.
Defalarca, defalarca, 3 kere 4 kere Sayın Edirne'mizin mümtaz, fedakar, cefakar valime çıktım. Kendisine gereken hassasiyeti gösterdim. Her konuda söyledim. Mahallenin sorunları hakkında. İlk etapta dedim ki köprümün ışıklandırılması. Bu birinci etapta. İkinci etapta da kameranın dedim konulması.
Mahallenin asayiş açısından önem arz ettiğini ve mutlaka MOBESE kameralarının konulması gerektiğini kaydeden Muhtar Amaç, geçtiğimiz günlerde mahallemizde iki cinayet işlendi. Kameralar olsa bu olaylar bu kadar rahatça işlenemezdi. Onun için valimden rica ediyorum. MOBESE kameraları bir an önce konulsun ve mahalleli rahatlasın dedi.
Kamera ta yeni imaretten külliyenin yanından sarı bayrağa kadar kablolar döşendi.
Döşeli.
Döşeli.
Aa, güzel.
6 aydan beri, hatta bir sene oldu, kameraları takılmadı. Ben emniyet amirine de gittim. Emniyet amirine birebir görüştüm. Hatta bundan bir ay önce köprünün üstünde yine bir düğün oldu. Öldürmüşler. 2 tane cinayet verdim ben bu arada. Işıklandırılma olsa bu olayların olmayacağını inanıyorum yani.
Evet, evet.
Kalben inanıyorum. Işıksız olunca karanlık. Gece benim vatandaşlarım işe gidiyor.
Yalnız Göz Köprüsü'nün ışıklandırılması gerektiğini söyleyen Muhtar Amaç, gece işçilerin ve öğrencilerin korktuklarını ve hayati tehlike yaşadıklarını anlattı.
Netice itibariyle 3 ay bekledim. 3 ay sonra tekrar kendisine çıktım. Dilekçeyle şifalan, dilekçe de verdim. Dilekçemin karşılığındaki talimatları doğrultusunda 2 tane bana mühendis geldi. Bir de müdür geldi, Tekin. TEDAŞ'ın sorumlu kişileri dedi, köprüyü çektik dedi, planları yaptık dedi. Netice itibariyle yapılacağını beyan etti.
Muhtar Amaç, belediye evlerinin bulunduğu alanların hurdalık yapıldığını fakat zabıtanın burada görev yapmadığını, buna bir çare bulunmasını istedi.
Sayın Başkanımdan da ben istirham edeceğim. Bu belediye yeni evlerinde hurdacılar var. Allah aşkına ya, yalvarayım başkana ya. Bunları otomatikman dedim kaldırılmasını rica ettim. Defalarca dilekçe verdim. Zabıta geldi, bir şey yapamıyorlar. Kaykılıyorlar zabıtaya, kaçıyorlar zabıtalar kardeşim. Bu kadar olmaz yani. Bu kadar olmaz.
Nerede bu evler?
Ta belediye yeni evlerinde.
Ya yeni evler.
Belediye yeni Aynen, aynen.
Yeni imaretin arka bölümü.
Belediyenin yapmış olduğu yeni bölümler.